Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu Mahallesi 12 Şubat belediyeleri işte gümbür gümbür şöyle bütün belediyeler çalışmaktadır. Gerçekten bir hizmet veriyor. Süpürge hususunda sabahları, öğlenleri, akşamları gerçekten arabaları süpürgeyle kiskibar temizliği işte AK Parti döneminin hakikaten 10 numara bir hizmeti var. Bugün mahallelerimizde çöp tenekeleri vardı. Çöp tenekeleri kalktı. Konter mi diyorlar, şey koydular. Hiç olmazsa püsük musuk devirmeyi gerçekten çalışmaları ben de bir Tosun Baba olaraktan yolların temizliği konusunda sabahleyin suluylar, sabahları süpürüyorlar. Burada bir hizmete ben helal olsun diyeyim. Ellerine sağlık, geçmişlerine rahmet, bütün ekibinin, çalışanlarının büyüğünden küçüğüne Allah razı olsun, kalın sağlıcakla.